Arkadaşlar videoya geçmeden önce çok önemli bir bilgi var. David Jaffe abimiz oyunla ilgili büyük bir gelişme söyledi, God of War ile ilgili. Oyunun kırk saat olacağı söyleniyor arkadaşlar.
I'm hearing from people in the know that that game is forty hours. They are aiming for forty hours of gameplay. Now,
Yani önemli olan taraf şu aslında. Önceki oyun, birinci oyunumuz arkadaşlar yirmi ile yirmi beş saat arasındaydı. Sadece hikaye. Ama hikayeyle birlikte yan görevleri de falan yaptığın zaman işte bir o da kırk elli saate buluyordu. Mesele şurada. Bu kırk saatin tamamı yan görevleri de kapsıyor mu, kapsamıyor mu? Eğer kapsıyorsa yani ortalama aynı büyüklükte bir oyun oynayacağız demektir. Ama kapsamıyorsa arkadaşlar bu da demek oluyor ki iki katı büyüklüğünde bir oyun oynayacağız demektir. Ve şöyle bir söylenti daha var. Büyük bir ciddi iddia. Oyun bu sefer Svartalfheim ve Vanheim haritası yapıldığı söyleniyor. Ne kadar doğru ne kadar yanlış. Ama bunu David Jaffe abimiz bize söylüyor. Ve bu oyunda da arkadaşlar geçmişe gideceğimiz söyleniyor. Yani bu konu çok ciddi şekilde bir iddia var bu konu hakkında. Bunu David Jaffe abimiz söylüyor. Yani ve bu David Jaffe abimiz de boş bir adam değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Haber böyleydi. Bu haberi söylemeden normalde bu videoyu çekmeyecektim. Konumuz başkaydı ama yani haber çok ciddi olunca ben de hemen direkt ekleme yaptım. İşten geldiğim gibi direkt videoyu çektim. Şimdi önümüzdeki videoya aktaracağım. Siz de izlersiniz. Teşekkür ederim. Hadi videoya geçelim. Bam. Merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugünkü konumuzun adı dokuz Eylül'de olacak olan Sony'nin etkinliği. Showcase etkinliği. Hangi oyunlar gelebilir? Olayımız bu. Videoya geçmeden önce şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız, kardeşlerimiz bana şu mesajı atıyor. Abi canlı yayın yap senden izleyelim diye. Ama arkadaşlar benim videolarım izlenmiyor bile. Sıkıntı orada. Yani ben dokuz bin izlenmeden iki yüz izlenmeye düştüğüm için ya şimdi düşünüyorum canlı yayın yapsam kaç kişi gelecek? Ya ben sana söyleyeyim iki gelecek, üç gelecek, dört gelecek. Hadi beş olsun. Ya bu da yani biraz sıkıntılı bir durum benim için. Çünkü ben arkadaşlar gerçekten ciddi anlamda sert bir tempo ile çalışıyorum. Şimdi ben videoyu yetiştirmem bile bir mucize gibi geliyor bana. Ben haftada iki video atıyorum arkadaşlar. Ben akşam beşte işe gidiyorum. Cuma cumartesileri yani gece ikide eve dönüyorum. Ondan öncesi de on bir gibi eve dönüyorum. Bu da on birde dönersem Türkiye'de gece saat bir oluyor. Yani perşembe günü olacak şeyi ben yapamam. Benim izin günüm salı günleri arkadaşlar. Salı gününe de denk gelmiyor. E ne yapacağım? Gideceğim izin almaya çalışacağım. Eğer izin alırsam sizin için bir canlı yayın yaparım. Canlı yayın yapamasam da kayıt yapacağım arkadaşlar. Öyle sizle paylaşacağım. Çok uzattım. Videoya geçelim. Bam.
Sony kendi kendini sabote eden ve tamamen kendi kendine açtığı yaralarla sonuçlanan bazı saçma çalışma stratejileri sayesinde kamuoyu algısı açısından oldukça sıkıntılı bir dönem yaşıyor. Ancak PlayStation beşin satış ivmesi bir türlü durdurulamıyor arkadaşlar. Peki bu başarının sırrı ne? Tabii ki PlayStation'a özel oyunlar. Sony bize PlayStation beş oyunlarının bir sonraki dalgasını göstermek üzere. PlayStation hayranları çok uzun zamandır Sony'nin sessizliğinden ve şirketin tam beş yüz dolarlık makineler için düzgün bir şeyler göstermediği için ciddi şikayetler ediyor. İyi olan şu ki Sony şimdi bize PlayStation Showcase etkinliğiyle birlikte arka tarafta neler döndüğünü gösterecek. Açıkçası bu gösteriden tam olarak ne bekleyeceğimizi bilmek gerçekten zor. Ancak bazı tahminler yapabiliriz. Ben kendimce globalde dönen muhabbetleri size aktarmak için buradayım. <laughs> Dürüst olmak gerekirse bu listenin yarısı bile etkinlikte gösterilse memnun oluruz. Eğer hepsini başarırlarsa çok mutlu oluruz. Aslına bakarsan bana sadece God of War'la ilgili düzgün bir şeyler göstermesi bile yeterli. Yani daha fazla uzatmadan hadi oyunlara geçelim. Bam! Birinci oyunumuz Horizon Forbidden West. E üçte gerçekten çok iyi bir oynanış videosu daha gördük. Canlı güzel grafiklerle insanların bakışlarını üstüne çekti. Lakin tekrardan ertelendi. Açık konuşmak gerekirse ben birinci oyunu beğenmemiştim. Lakin ikinci oyun gerçekten kendini tamamlamış bir yapım gibi gözüküyor. Ama şunu da söylemeliyim ki ben artık tekrardan uzun bir oynanış videosu görmek istemiyorum. Yani Sony de bence fazla uzatmadan küçük bir trailer gösterip geçecektir arkadaşlar. Birinci oyunumuz böyleydi. Hadi ikinci oyunumuza geçelim. Bam! İkinci oyunumuz da The Last of Us Remake arkadaşlar. Muhtemelen duymuşsunuzdur ama yine de söyleyeyim. Sony The Last of Us Remake yapıyor. Gerekli mi? Bence değil. Çünkü bu oyun gerçekten bugün bile hala ekmek su ile gidecek kalitede bir oyun. Bana kalsa keşke Uncharted ikinin remake'ini yapsalardı. Daha iyi olurdu. Hem serinin en sevilen oyunlarından biri hem de ne yalan söyleyeyim ben tekrardan <laughs> remake olarak oynamak isterdim. Ama The Last of Us gelirse de oynamaz mıyım? Tabii ki oynarım. Ama bence bunca emeğe değmez. Çünkü hala kaliteli bir oyun. Eskidiğini de düşünmüyorum. The Last of Us'la ilgili bir haber de şu. The Last of Us multiplayer modu geliyor arkadaşlar. Bunu duymayan yoktur ama yine de söyleyeyim. The Last of Us Part iki multiplayer geliyor. Açıkçası bu durum beni bayağı bir gaza getiriyor. Çünkü oyunun grafikleri korkunç derecede iyi olmakla beraber şu oyunu arkadaşlarınızla oynadığınızı düşünsenize. Süper abi, süper. İkinci oyunumuz da böyleydi. Hadi üçüncü oyuna geçelim. Üçüncü oyunumuz da Gran Turismo yedi. Yarış oyunu sevenler için Gran Turismo yedi geleceği konuşuluyor arkadaşlar. İlgisi olanlar için diyorum. Bana sorarsanız <laughs> zerre ilgimi çekmiyor. Ama ilgisi olanlara da saygı duyuyorum. Üçüncü oyunumuz böyleydi. Dördüncü oyuna geçelim. Dördüncüsü de şu arkadaşlar. Sony muhtemelen Bluepoint Games'i satın alıyor. Çünkü PlayStation Japon'un Twitter hesabında yanlışlıkla Bluepoint'i satın aldığını belirten bir haber paylaşıldı. Ancak bu hızla silindi ve o zamandan beri bu konu hakkında resmi bir onay verilmedi. Muhtemelen bu etkinlikte bunu da açıklayacaklardır. Dördüncü haberimiz böyleydi. Hadi beşinci habere geçelim.
Beşinci haberimiz de Bloodborne Remaster. Arkadaşlar Bloodborne Remastered gelebilir diyorlar. Bloodborne harika bir oyun ancak teknik açıdan çok iyi olmamasından dolayı sıkıntılı olduğunu söyleyebiliriz. Kare hızı düşüşleri ve kare hızı sorunları oyunun maruz kaldığı en büyük sorunlardan birkaçı ve hayranlarının büyük isteği üzerine elden geçirileceği söyleniyor arkadaşlar. PlayStation beş ve bilgisayara geleceği iddialar arasında ama bana soracak olursanız ben bunu göreceğimizi pek zannetmiyorum ama globalde dönen muhabbet bu. Hazır bunu söylemişken Elden Ring'den de bir şeyler görmemiz oldukça olası. Bunu da söylemiş olalım. Hadi altıncı habere geçelim. Altıncı haberimiz de Spider-Man iki arkadaşlar. Bana kalırsa bunun için çok erken, lakin bir Spider-Man iki fragmanı göreceğimiz konuşuluyor. Ancak fragman sadece, yani Spider-Man üstünde çalıştıklarını belirtmek için olacak bu. Aynı God of War'daki gibi nasıl boy dedikten sonra olay bitti. Aynen o şekil küçük bir trailer gösterecekler. Hani yapıyoruz demek için. Altıncı haberimiz de böyleydi. Hadi yedinci oyunumuza, son oyunumuza geçelim. Yedinci ve sonuncu oyunumuz da God of War Ragnarok arkadaşlar. Bunu sona saklayacağımı biliyordunuz. Çünkü muhtemelen Sony de bunu yapacak. God of War iki bin on sekiz son neslin en beğenilen oyunlarından biriydi. Sony oyunu başlangıçta yalnızca PlayStation beş için duyurdu. Açıkçası orada da tam olarak doğruyu söylemediler. Çünkü konsolun satması için God of War ismini kullanıp Santa Monica'yı da insanların önüne attılar ki bu çok ahlaksızcaydı. Ben kesinlikle oyunun erken çıkmasını istemiyorum arkadaşlar. Çünkü kalbim bir Cyberpunk faciasına daha dayanmaz. O yüzden sabredin arkadaşlar. Bir sene daha fazla bekleyelim ama kaliteli bir içerik alalım. God of War'la ilgili bir haber daha dolaşıyor arkadaşlar. O da şu: God of War iki için remake geleceği konuşuluyor. Bana pek gerçekçi gelmedi ama gelirse de tadından yenmez. Yani neden olmasın arkadaşlar? Bana kalsa bütün oyun serisi gelsin. Ama bana pek gerçekçi gelmedi. Ama bayağı bir dolaşıyor bu globalde, bu teoride. Bakalım, göreceğiz. Bir de şöyle bir olay var arkadaşlar. Kesinlikle bir trailer göreceğimizi düşünüyorum ben. Minimum bir trailer göreceğiz. Bana kalsa kesinlikle bir oynanış göstermesi gerekiyor. Çünkü sen dedin ki bu senenin sonunda sonuna doğru çıkacak dedim bu God of War. Yani bizim hani PlayStation'ın açılışında böyle bir cümle kullandın sen. Yani şimdi sen bize bu haberi verdikten sonra oyunu erteliyorsun. Yani bizi kullanıyorsun. Aa, senin artık minimum bir trailer göstermen lazım yani. Hani bu oyun ne kadar ertelenebilir arkadaş? Hadi ertelendi diyelim ki adamlar daha çok özenmek için ertelediler. Ulan oyunun belirli bir aşamada artık yani oynanışını gösterebilirsin bize, değil mi? Ama yani sen minimum bize trailer göstereceksin muhtemelen. Kesinlikle ben inanmıyorum bu arada oynanış göstereceklerine. Trailer göstereceklerdir. Ama göstereceklerdir yani. Göstermeleri lazım. Öyle arkadaşlar, dokuz Eylül'de göreceğim. Dediğim gibi canlı yayın yapmaya çalışacağım. Söz vermiyorum. Yapamasam da kayıt alacağım arkadaşlar. Onu sizle paylaşacağım.
Teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için. Bugün de böyleydi. Eğer beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, abone olmayı ve bildirim kutusunu açmayı unutmayın. Burası çok önemli arkadaşlar. beş yüz tane takipçim var. Sadece iki yüz iki yüz elli kişiye bildirim gidiyor. Ya diğerleri bana diyor ki abi diyor işte video paylaşıyorsun haberimiz olmuyor. Haberin olmaz. Bana özelden yazıyorsun. Tamam diyorum, bildirimini aç. Bildirim çok önemli arkadaşlar. Yani YouTube'dan açıp bakabilirsiniz nasıl bildirimleri açabiliyoruz diye. Yani kolay. Hemen şu aşağıdan bakabilirsin ya. Neyse. Böyleydi. Videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.